Sevgili 4C sınıfı, merhabalar. Nasılsınız bakalım bugün? Evet, bugünkü konumuzda yine uzunluk ölçüleriyle ilgili yine birkaç tane problem çözeceğiz. Kısa bir videomuz olacak. 8 soruyu sizinle beraber çözmek istiyorum. En azından açılmış olarak da rahat rahat görün istiyorum. Hemen birinci sorumuzda hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Çünkü size görevlendireceğim, bana da kitaplarımızdan siz de aynı tarzda problemleri bol bol çözmüş olacaksınız. Birinci sorumuzda diyor ki 8 metre uzunluğunda olan bir ipin önce 2 metre 40 santimetresi sonra 280 santimetresi kesiliyor. Kalan ipin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Canlar, ilk olarak dikkat etmemiz gereken neydi? Santimetre, bakın istediği ve ipin tamamı metre cinsinden vermiş. İsterseniz şuradaki metreleri de santimetreye çevirebilirsiniz. Yani 8 metre 800 santimetre, 2 metre 40 santimetre, 240 santimetre yapar. Ve o zaman 240'ı ne yapılmış canlar? Kullanılmış. Sonra da 280'i kullanılmış. Hadi o zaman 240 ile 280 santimetreyi toplayalım. 520 santimetresi ne olmuş oldu? Kesilmiş oldu. Sonra da geriye kalanı da 8 metreyi 800 santimetreye çevirdiğimiz için 800'den 520 santimetreyi çıkartırsak geriye 280 santimetre uzunluğunda ipimiz, kalan ipimiz olacaktır diyoruz. Geldik ikinci soruya. Uzunluğu 40 metre 75 santimetre olan bir top kumaşın 28 metre 90 santimetresi satıldı. Geriye kaç santimetre? Yine bakın santimetre diyor. Kumaş kalmıştır diyor. İşinizi kolaylaştırmak için ne demiştim? Metreleri de santimetreye çevirebilirsiniz. İsterseniz en sonda da çevirebilirsiniz. Ama istediği şey ilk olarak son olarak yapacağımız işlem her şeyin cinsini santimetre cinsinden bulmakta kalıyor. Evet bakın canlar, 40 metre 75 santimetre, 40 metre 400, 4, evet 40 metre 4000 santimetre yapıyor. 75 santimetre de yanında vardı. 4075 santimetre yapar. 28 metreyi de yine ne yapmış? Santimetreye çevirmiş. 28 2800 yapar. 28 metre 2800 santimetre. 900 daha 2890 santimetre yapacak. Pardon, 90 santimetre daha 900 dedim orada. İkisini ne yaptık?
4075'ten 2890'ı çıkardığımızda geriye kalan ipimizi, kumaşımızı pardon bulmuş oluyoruz. Bu da nedir aslında? 1185 santimetre. Peki kaç metre kaç santimetredir bu? 11 metre 85 santimetredir. Doğrudur dedik canlar. Arda'nın boyu verilmiş 148 santimetre diyor. Yani bu ne demek? 1 metre 48 santimetreymiş Arda. Sema Arda'dan 100 milimetre uzundur. Dikkat edin canlar, 100 milimetre diyor. Yani bunun üzerine bunu hemen ekleyemeyiz. Çünkü santimetre ile milimetre toplanmaz. Elma ile armutu toplayıp armut diye yazamam. Onun biri farklı, biri farklı. İkisinin boy uzunlukları toplamı kaç santimetredir diye soruyor bize. Santimetre olarak soruyorsa farklı olanı ne yapalım? Santimetreye çevirelim. Bu kadar basit. Yani 100 milimetre neye çeviriyoruz? Santimetreye çeviriyoruz. O da 10 santimetre yapar. 148 Arda'nın boyu olduğuna göre Sema da ondan 10 milimetre daha uzun olduğuna göre 158, 10 eklediğimizde 158 bu kimin boyudur? Sema'nın boyudur dedik. Peki Sema'nın boyunu bulduk. Çok güzel. Burada da Arda'nın boyu var artık. 148 o verilmişti zaten. Sema ile Arda'nın boylarını ne yaptık? İkisinin toplamı sorulduğu için topladık. 306 santimetre dedik. Evet, çevirmelerde mutlaka problemlerde dikkat ediyorduk. Verilene ve istenene, değil mi? Dördüncü sorumuz. Bir adımı 70 santimetre olan Kerem 50 adım attığında kaç metre yürümüş olur? Bakın yine santimetre vermiş bize ve sonucunu ne cinsinden istiyor? Metre cinsinden istiyor. Ben de şöyle yapayım diyorum. Önce 50 adımın kaç santimetre olduğunu bir bulayım. Ondan sonra çevireyim. Doğru mudur? Evet. Gayet güzel. 70 ile 50'yi çarptık. Neden? Çünkü bir adım, bak 50 adım atıyor. Bir adımı 70 santimetreymiş. 50 tane adım demek 50 tane 70 santimetre atmıştır Kerem demek. O zaman 3500 santimetre atmış demektir. Artık santimetre cinsinden buldum mu? Buldum. Neye çevirmem kaldı? Metreye. 3500 santimetre kaç metre eder? 35 metre eder dedik.
Geldik 5. sorumuza. Böyle açıp üzerinden tartıştığımızda ve birimlere dikkat ettiğimizde, okuduğumuz şeyin ne biriminde olduğunu dikkat ettiğinde problem çözmek çok basittir. Uzunlukları 75 santimetre, 80 milimetre ve 5 metre olan 3 parça ip birleştiriliyor. Oluşan ipin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Lütfen dikkat edelim. O zaman canlar hemen hepsini santimetreye ne yapacağız? Çevireceğiz. Zaten şuna dokunmama gerek var mı? Gerek yok. 75 cepte. O zaman ben 80 milimetreyi santimetreye çevireceğim. 5 metreyi santimetreye çevireceğim. Birleştirdikleri için 75'i de dahil etmek üzere 3'ünü toplayacağım. Haydi çevirmeleri yapalım o zaman. Bakın 75 santimetre milimetreye çevirmiş. Bu şekilde milimetre üzerinden ilerlemiş. İlk önce hepsini milimetreye çevirmiş. Hemen cevaplardan anlayabiliyorsunuz zaten. 5 metreyi 5000 milimetre olarak çevirmiş. Yani santimetreye değil milimetreye çevirerek, en küçük birime çevirerek yola çıkmış. 5 metreyi de 5000 milimetre olarak çevirmiş dedik. 750 ve 5000 artı 80'i toplamış, 8530 milimetre yapmış. Ve milimetre cinsini de en sonda neye çevirmiş? Santimetreye çevirmiş. Bunu da yapabilir miyiz? Yapabiliriz. En küçük birime çevirme daha mantıklı. O da olabilir. İsterseniz bu santimetre durur, şunu ve şunu santimetreye çevirirsiniz. Direkt sonucu bulursunuz. Bu da olur. Buradaki örnekte açılımda hepsini milimetre cinsinden toplamış. Çevirdikten sonra biz de ne yapalım dediydik? Santimetre cinsinden toplayabiliriz. Her iki yolda doğrudur. Yine 583 santimetre cinsine ulaşırdık. Bu da doğru olmuş olurdu. Altıncı soruyla devam edelim. Bir kitabın kalınlığı 20 milimetredir. Tabii ki de kitap, kağıt veya küçük kalemlerin kalınlıkları gibi silgilerin kalınlıkları, bunlar daha küçük uzunluklar olduğu için milimetre cinsinden, santimetre cinsinden ölçülürdü canlar. Ama bir şehirler arası yollar neyle ölçülüyordu? Kilometre cinsinden yazıyorduk. Yine aynı uzunluk ölçülerinden, daha uzun olduğu için ve daha büyük olduğu için. Aynı kalınlıktaki 20 kitap üst üste konulursa diyor. Yani burada 20 tane 20 milimetre mi vardır? Evet. Kaç santimetrelik yükseklik oluşur diyor. Yine 20 tane 20 milimetre olduğuna göre 20 çarpı 20'den burası ne gelecektir? 400 milimetre gelecektir. Dikkat edin. 20 çarpı 20 tane 20 milimetreyi üst üste koyduğumda 400 milimetre olur. Ama bana ne cinsinden istiyor? Santimetre cinsinden istiyor. O yüzden 400 milimetreyi santimetreye çevirdiğimizde 40 santimetre cevabına ulaşacağız diyoruz. Evet, 7. soruyla devam ediyoruz. Kısa tutacağım demiştim. 8 problem çözeceğiz. 2 tane son 2 sorumuz dedik. Bir otomobil 120 kilometrelik yolda. Bakın yol kilometre uzunluğunda biriminde verilmiş. 4 litre benzin tüketiyor. Bu otomobil 6 litre benzinle kaç kilometre yol gider diyor. Şimdi 120 kilometrede 4 litre tüketiyorsa 120 bölü 4'ten ne yapacağız canlar? 1 kilometrede ne kadar tükettiğini 30 kilometre. Yani 1 litreyle ne kadar gidiyor? Pardon, 1 kilometre demişim. 1 litreyle ne kadar gidiyor? 120 kilometrelik yolu 4 litrede kullanıyorsa, 4 litrelik benzin kullanıyorsa ne yaptık? 120'yi 4'e böldük. Çünkü 1 litrelik benzinle kaç kilometre gittiğini bulduk. 30 kilometre gidiyormuş mu 1 litreyle? Evet, 30 kilometre gidiyormuş. Artık 6 tane 30 gitmesi gerekiyor. Çünkü 6 litrelik benzinimiz var elimizde. Bu da kaç kilometre yapıyor? 180 kilometre yapıyor. Ve son sorumuz artık 15 santimetrelik kaç eş parçaya ayrılabilir diyor. Uzunluğumuz ne kadarmış? 9 metre uzunluğundaki bir tel. Şimdi 9 metreyi 15 santimetrelik parçalara ayıracağım. Şöyle yapabiliriz. 9 metrenin içinde 15 santimetreyi arayacağım. Ama ne demiştim canlar? Birbirinle aynı cinste olmayan, aynı birimde olmayan hiçbir şeyi işlem yapamam aralarında. O zaman ne yapıyoruz? Önce çevirmemizi yapıyoruz. 9 metre kaç santimetredir? Tabii ki de 900 santimetredir. Şimdi 900 bölü 15'ten 900'ün içinde kaç tane 15 santimetre vardır? O zaman 900 santimetreyi 15 santimetreye böldüğümde cevabım 60 tane parça olacak. 60 tane 15 santimetrelik parça elde etmiş olduk. Evet, problem çözelim, çevirmeler yapalım. Bol bol o Kamile Alam Damda kısmına çalışalım. Lütfen şunu da unutmayalım. Uzunluk ölçüleri arasında toplama, çıkarma, herhangi bir çarpma gibi bir şey yapacaksam iki birimle, farklı iki birimle yapamam canlar. Yani elma ile armut toplanmaz dedik. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Elma ile armutu çarpıp elma cinsinden de yazamam. Çünkü armutları yok etmiş olurum. Birbirine mutlaka çevirmem lazım. Elmalar kendi arasında, armutlar kendi arasında yazılacak ki, toplanacak ki ancak bu şekilde yola çıkayım. Yani santimetre ile milimetreyi toplayamayacağız.
Birbirine hangi cinsten istiyorsa, milimetre cinsinden mi yoksa santimetre cinsinden mi istiyor? Birini birine çevirmemiz lazım. Aynı cins, aynı birim elde etmemiz lazım canlar. Evet, şimdi de sıra sizde. Bol bol problem çözüyoruz, çevirmeler yapıyoruz. Lütfen bu konuda da dikkatli oluyoruz. Çünkü bir dahaki haftaya artık başka konuya geçiyoruz son haftamızda. Bu aralar çok fazla daha matematik dersi yapabiliriz. O yüzden sadece bugün değil, cuma günü de matematik dersi yapacağız. Hazırlıklı olun. Şimdiden müjdesini verelim o zaman. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.